Selamünaleyküm aziz kardeşlerim. İnşallah iyisiniz. Daha önce öğretmenlik yaptığım Malatya, Bandırma ve Polatlı'da gazetelerde yayınlanmış olan Halimiz isimli şiirimin tamamını sunuyorum. İnşallah beğenirsiniz. Gerçi be- beğenilecek şekilde değil, içimizi acıtacak durumları aktardım ama. Halimiz ne can kaldı güvende ne de canan. Kurşun atar oldu Müslümana Müslüman. Öyle bir hal ki içinde bulunduğumuz, ne kafir ne mümin diyebiliyor insan. Kalkıyor bir bir kırılası o eller, ölüm kusmaktadır makineli tüfekler. Öyle bir hal ki içinde bulunduğumuz, hep ağlamaklı gözler, gülemiyor insan. Allah, vatan, sevgi, saygı ne bilinmez. Birleşelim doğru yolda, çare bu desen gelinmez. Öyle bir hal ki içinde bulunduğumuz, dost kim, düşman kim bilemiyor insan. Gün, kardeşliğin bittiği bir gün. Gözlerde görünen yalnızca hüzün. Öyle bir hal ki içinde bulunduğumuz, meçhul bir gurbetten gelemiyor insan. Vuruluyor insanlar suçlu, suçsuz denmeden. Bak şehit olmuş Mehmetçik, sılasına dönmeden. Öyle bir hal ki içinde bulunduğumuz, hep bekliyor umutsuz, boşuna nafile insan. Yüreklerden imanlar mı, vicdanlar mı atılmış? Türk milleti sonsuz bir gaflete mi dalmış? Öyle bir hal ki içinde bulunduğumuz, namaza, niyaza, duaya dalamıyor insan. Beyinler kirletilmiş sapık fikirlerle, kukla olmuş bilinmez bir şeytaniyete. Öyle bir hal ki içinde bulunduğumuz, bir çare arıyor, nafile, bulamıyor insan.
Eyvah! Gönüller dolmuş kin ve nefretle. Katlediliyor birçok insan bu suretle. Öyle bir hal ki içinde bulunduğumuz, gece midir, gündüz müdür bilemiyor insan. Ataların sızlar kabirde kemikleri, aratmaz sıratı neslimizin ettikleri. Öyle bir hal ki içinde bulunduğumuz, ay mı battı, doğdu mu güneş, göremiyor insan. Ey kardeş, güzelliğe yönel, İyiye giden yolda, ey aziz kardeşlerim, ey Türk milleti, birleşelim, gel. Saygılarımla, sevgilerimle. Ferhat Demirbaş, Polatlı, Ankara, Türkiye.